Arkadaşlar bugün sizinle dışarıya gideceğiz. Dışarıda abi hemen ve zaman 15 yak atasına çevireyim gidiyorum. Şöyle yo takip edeyim arkadaşlar. Şöyle
Hayır dada. Ne yapıyorsun? Ha?
dışarı çıkacağım.
Buraları kim ne yaptı? Siz ne yaptınız bu evi lan? Niye soydun evi?
Kaç. Ben tam
La kim soydu bu evi? Hırsız mı girdi?
Hayır, babam çağırdı.
Ha?
Atana çağırdı.
Hay anasını la, evi soymuşlar hep ya.
Video çekiyorum. Dede dışarıda hava alabilir miyim?
Ha?
Hava alacağım.
Hava. Satıyorlar mı havayı?
Hayır, video.
Kim satıyor?
Video çekeyim.
Hayır, oraya kadar çık al havayı. Tamam mı? Aşağı düş.
Tamam.
Hadi.
Yukarıda. Evet arkadaşlar. Şöyle Ankara'da şöyle bayonları görüyoruz. Orada abimiz var. O da araca için kendi de yoyayım. Yoyayım da yoyayım. O şey yapacak. Hiç yapar.
Şöyle arabam.
Yusuf, düşme olur mu oğlum? Al şeye otur, paspasa otur, bir geri. Bir geri. Ya kalk kabını aç, al tane. Bir geri gel. Hah. Kaldırayım mı? Öyle. Hadi bak. Ah. Çünkü taşa oturursan üşürsün. Ha?
Tamam.
Tamam. Anlaştık.
Tamam.
Evet. Ha, oradan hava al bakalım. Kaç kilo hava aldın? Paran var mı hava almaya?
Yok.
Nasıl alacaksın o havayı?
Ona. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Videomun kadar çevireyim. Şurada da evime var. Yakaladım.